Boş ver baba, bana bir şey olmaz.
Daha ne olsun oğlum?
Ben paramı kaptırmam baba. Tahir zorla almak istedi. Benim adım Mehmet Uyanık. Adama hakkımı yedirir miyim ben?
Belli ki senin de gözün açılmış. Ananın dediği gibi uygarlaşmışsın. Biz böyle nasıl olduk ona akıl erdiremiyorum oğlum.
Boş ver dedik ya baba. Sen onu söyle şimdi. Traktörü aldın mı?
Aldım.